Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle cilt bakımı vlog çekiyoruz. Yani yaptığım cilt bakımlarını sizlere çekeceğim. Adımlarını, neler yapıyorum, nasıl cilt bakımı yapıyorum. Neden? Bugün pazar günü ve de dersiniz ki neden pazar günü yapıyorsun Hira? Ben de cevap olarak derim ki size. Çünkü yarın okul var. Okuldakilere güzel gözükmem lazım. Demiyorum. Öylesine pazar günü hani azıcık da yani insan içine çıkıyoruz yani. Tabii ki de güzel gözükelim isteriz yani hepimiz. Azıcık uzak duruyorsam özür dilerim çünkü böyle güzel çıkıyor diye düşünüyorum. Ve sonradan derseniz ki Hira neden mutfaktasın derseniz videomuza maske hazırlayarak başlıyoruz. Diyeceksiniz ki ne maskesi? Pirinç maskesi yapacağız arkadaşlar. Yüzümüz beyazlasın diye. Şimdi bekleyin. Benim yüzüme bakın. Uzaktan pek görememişsinizdir diye yakınlaştım bu arada. Yüzüme bakın. Esmerim ben. Şu an çok gözükmüyor. Bekleyin. Ay beyaz gözüküyorum ama esmerim. Neyse siz anladınız. Esmer kızlar bilirler ki okulda çok dalga geçilir, dalga konusu olur ve bir tane bilenler için TikTok'ta bir efekt var arkadaşlar. TikTok efekti de işte teniniz beyaz gözüküyor, tamam mı? Bu efekt bende çok güzel duruyor. Ben dedim ki benim yüzümün beyazlaması lazım. O yüzden pirinç unu maskesi yapacağım. Yani bu ne demek arkadaşlar? Pirinç unuyla sütü karıştırıyorsunuz ve oluyor zaten. Biraz daha hazırlarken de göreceksiniz zaten. Level C5 baba alem arma. Şaka şaka buraya. <laughs> Arkadaşlar ben de zenci diye dalga geçtikleri için yapacağız. Aslında böyle değil, tamamen TikTok'taki efekt gibi. Ben kendimin en iyi halini görmek istiyorum nedense. Kimse için kendimi değiştirmem açıkçası. Kendimin en iyi halini, en güzel halini, böyle güzel olduğunu düşündüğüm için. Neyse çok uzatmadan hemen cilt bakımına başlıyoruz. Neler yapacağımı spoiler vereceğiz. Maske yapacağız. Bir karışım yapacağız. Yeni aldığımız ürünleri deneyeceğiz. Maske yapacağız. Bir sürü şey yapacağız vallahi. Yani takipte kalın. Şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi pirinç ununu bir kavanoza doldurmuştum ben. Onu nerede? Onu bulacağım büyük ihtimalle balkona alıp geliyorum hemen. Aldım onu ve başlayacağız. Buzdolabından hemen şeyimizi de alalım. Nerede kavanoz?
Ama şimdi size ne göstereceğim? Ne göstereceğim? Arkadaşlar şimdi bilmeyenler için bu pirinç unu maskesi sütle yapılıyor ve buzdolabında muhafaza ediliyor. Bu o yüzden hani erken bozuluyor. İçinde süt olduğu için 3-4 günde bozuluyor. Ve ben maskeyi yaptım. Tabii ki de kullanmadım. Birinci gün yaptığım gün elbette kullandım. Sonra günler kullanmadım. Aradan bayağı bir hafta geçti resmen. Ve bozulmuş mu bilmiyorum. Bunu temizleyeceğim. İçine yapacağım. Çünkü başka kavanoza... İçine bakın acil şunu bozulmuş tabii ki de. Sil abi bu ne bu? Ne olmuş böyle buna? Iy, İğrenç abi bu. Nasıl temizleyeceğim? Allah'ım iğrenç. Görmediniz mi daha demin görüntüsünü? Kusacağım resmen. Neyse ben bunu tabletimle burada arkasına bakın ben yaptım böyle. Stikerler yapıştırdım. Mesela iPad'in yanında benim Honor. Bu aralar Emre Uzunboy'a sardım arkadaşlar. Hep onun videolarını izlerim. Çok eğlenceli geliyor. Onun videosunu izleyerek bunu, bu fosil yakıtı, alaka. Bu fosilleşmiş olan maskemizi temizleyip yeni maske yapacağız. Evet, temizleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, daha demin zaten hızlı da izlediniz, ben çektim. Böyle temizledim içini yapabileceğim bir durumda. Şimdi pirinç unu maskesini yapacağım. Tarifini vereceğim. Yine hızlı çeker miyim bilmiyorum. Ama yani sohbet ederek yapalım yani birlikte. Evet. Arkadaşlar beni arkadaşım görüntülü aradı. Onunla sohbet ederken ben maskeyi yaptım. O yüzden size çekemedim ama şimdi maskeyi göstereyim hemen size yaptım. Böyle. Böyle. Bunu azıcık dolapta bekleyecek. Bu beklerken biz de diğer şeylerimizi, aşamalarımızı yapalım. Arkadaşlar size kullanacağım malzemeleri göstereceğim. Şurada kullan. Ha. Şimdi bu Salier'in salisilik asiti böyle kapağıyla. Ben de yeni aldım. İlk defa sizinle birlikte deneyeceğim. Burnumdaki siyah noktalar için aldım. Gözükmüyor şu an ama var. Sonra bunun üstüne yapmak için bu Baga'nın kil maskesini aldım. Eğer kil maskesi arıyorsanız gerçekten de bu Baga kırmızı kil maskesini alabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten de çok işe yarıyor. Ben kullanırken böyle yanma yapıyor ama Böyle yakıyor hafiften ama baktığımda gerçekten yaktığı, böyle yanma hissettiğim mesela bu kısımlar, gerçekten de bu kısımlar da işe yarıyor. O yüzden sorun etmiyorum ben. Sonra saçımı da bu spreyi sıkacağım, tarayacağım falan, bakım yapacağım. Hani birkaç ürün daha kullanırım. Şu anlık bunları kullanacağım gibi. O zaman hemen bakıma başlıyoruz. Ben bu sanayıcılardan aldım ama değişik, bu size göstereceğim şimdi. Arkadaşlar şöyle bakın. Ama ön kısmını gösteremiyorum arkadaşlar. Spark Girls'teki şu üçlü kız grubu vardı ya. Ondaki bu mavi olan çıktı, böyle gözüküyor. Böyle. Arkadaşlar böyle bandanamı da taktım. Şimdi ilk başta hani yüzümü yıkayacağım ürünleri kullanırken hani şey olması için. Sonra dişime başlayıp şimdi bu hani mesela böyle ürünleri kullanmaya falan başlayacağım. O yüzden şimdi yani yüzümü dişimi fırçalayıp geliyorum. Hızlı çekimde zaten izleyeceksiniz. Arkadaşlar yüzümle dişlerimi fırçaladım. Şimdi bu şeyleri yapacağım. Saç bakımını en son yapacağım. Şimdi ilk başta burundan başlamak istiyorum. Böyle bir salisilik asitimiz var. Bu siyah noktaları, aknelere gibi şeylere iyi geliyor. Bunu nasıl uygulayabileceğimi öğreneceğim. Bunu uygulayacağım. Sonra üzerine hani kil maskesi uygulayacağım. Ben doğru bir sıralama mı bilmiyorum ama ben böyle bir sıralama ilerleyeceğim. Bu da siyah noktalar falan için bir kırmızı hyaluronik asit, yani siyah nokta için bir kil maskesi. Neyse, dediğim gibi bunu nasıl kullanacağımı öğrenip geliyorum o yüzden. Arkadaşlar ben bunu nasıl uygulayacağımı gördüm. Neden böyle duruyorsunuz diye sorar. Ama konuşmayı unuttum lan. Neden öyle duruyorsun diye sorarsanız hani böyle duruyor değil mi? Çünkü buradaki ışık size çarpıyor diye şöyle. Heh, böyle iyiyim. Şimdi ben bunu nasıl uygulayacağımızı öğrendim arkadaşlar. Ay tamam. Şimdi bak bunun bir tane arkadaşlar bu ıslak da. Bu nasıl dökeceğim, tamam mı? Yüzüme böyle uygulayacağım, sonra da böyle tutup 5-6 dakika bekleyeceğim. Bunun yanına böyle bir aparat geliyor, tamam mı? Bunu çıkarıyorum. İlk öncelikle. İşe yarar mı bilmiyorum. Eğer yararsa size öneririm. Eğer istiyorsanız ki cilt bakım ürünleri öner diye. Öneririm tabii ki de aşkım. Bugünler için varım. Şimdi bunu döküyorum. 2 tane mi almışım? Bilmiyorum. Ay yok, 2 tane almamışım. Böyle döküyorum.
Gelmiyor. Ha, tamam böyle. Tamam. Ben bunu yorumlarda da gördüm arkadaşlar. Herkes nasıl açıldığını soruyor. Böyle şimdi uyguluyorum ve pembe. Bakın görünüyor zaten. Şöyle. İlk başta böyle böyle temizliyorum. Temizledikten sonra böyle burnuma geri açıyorum. Bura kısımlara gelmemiş. Kısımlara da iyice döküyorum. Yani zarardan bir şey gelmez arkadaşlar. Böyle bunu 5-6 dakika bekleyip üzerine kil maskesi yapacağım. Nedense çok ümitliyim. Evet. 5-10 dakika bekleyip geliyorum. Arkadaşlar ben 15 dakikadır böyle bekliyorum. Şimdi açıyoruz. Hemen şöyle. Öyle güzelce temizliyoruz. Şimdi kalkıyoruz ve kil maskesi yapıyoruz. Evet. Kil maskesi yapacağız. Arkadaşlar böyle yaptım. Hani bir işe yaradı mı? Pek emin değilim. Şu an çamaşır makinesi çalıştığı için bura bayağı sıcak. Yani bunu aldım, hemen maske yapıp gitmek istiyorum ve videoda izlediğim için hani yarım kaldı, sinirliyim. Burnum azıcık kızarmış. Şimdi bir detaylı bakacağım aynadan. Yani gitmiş abi. Bir sanki yani gitmemiş de bir küçülmüşler sanki. Şimdi bu kil maskeyi yapacağız. Herkes yorumlarda yazmış ki hani hafif şeyde durunca bile hemen kuruyor yazmış. Ağızla çıkardığında falan. Bu kapağındakileri kullanmaya başlayacağım. Herkes ince bir katman uygulayın diyor. O yüzden ince bir katman uygulayın. Ben bunu önceden hani yapmaya başladım. O yüzden hani açarken de şey dedim inşallah kurumamıştır falan diye. O yüzden hani biliyorum şeyde yarıyor bence. Yani iyi ki de bu markayı almışım. Ben aslında Merudem diye bir marka vardı. Onunla çok arası kalmış. Arkadaşlar yakmaya hemen başladı. Cidden çok yakıyor ama gerçekten de işe yarıyor. Hemen yani çok güzel, ben açıkçası beğeniyorum. İnce bir katman şeklinde yüzüme güzelce sürüyorum ve ağzımı güzel kapatıyorum ki kurumasın diye. Bu da böyle Kongo çok yakıyor.
Böyle ince bir katman. Ağzını güzelce kapatıyorum. Ve bunu da götürüyorum. Bunu da bir 10 dakika bekleyeceğim kuruyana kadar. Kuruyunca daha çok hepsi vakumluyor arkadaşlar. Kuruyana kadar bekliyorum. Kuruduktan sonra yıkayacağım ve diğer bakımları büyük ihtimalle o pirinç maskesini yaparım. Sonra da saç bakımına geçerim diye düşünüyorum. Öyle bir şey yapacağım. Evet, 10-15 dakika bekliyorum. Arkadaşlar, bu maskeyi beklerken ben de Zeynep yeni video atmış arkadaşlar. Paranormal olaylar diye. Bu kururken de hani onu izleyeceğim. Güzel bir video. O yüzden bir tane cips yiyecektim ama cipsi bulamadım. Arkadaşlar, bir tane açık vardı. Yarısı duruyordu. Ailem yemiş onu, çok az kalmış yani. O yüzden ben bir tane daha vardı bizim evde aynısından. Bu cipse cidden bayılıyorum. Bunu yiyeceğim o yüzden. Bir de yanına da kola dolduracağım. Bunu yiyeceğim. Arkadaşlar, ben ne kadar utanmaz bir insanım. Daha demin diyorum ki sivilcelerim. Bu akne için bakım yapıyorum. Üstüne geliyorum cips yiyorum ki daha çok sivilcem çıksın diye sanki. Buna kola doldurup bu şeyi izleyip Zeynep'in Paranormal Olaylar videosunu izliyorum. Sonra zaten büyük ihtimalle kurur ve bunu da silerim yani. İnşallah videomu beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Öyle neyse devam ediyor. Sanki kapatıyormuşum gibi konuştum. O yüzden böyle dedim yani. O zaman bunu hazırlıyorum. Bunu da yarısını tabağa doldurup poşete koyacağım. Çünkü bir şey olmasın yani. Evet. Şöyle böyle cipsi böyle tabağa doldurdum. İçecek de burada. Bunları içip ve yerken sivilcem çıkmaz. Ve ayrıca daha demin cipsi ağzıma atarken denedim ki kil maskesiyle azıcık yemek zor. Çekiyor yani, vakumluyor sizi saçı. Neyse çok uzatmayayım, bunları yiyip geliyorum. Kil maskesinde abur cuburum yani, cipse kola bitmedi ama benim yüzümdeki kil maskesi kurudu ve bir maskenin yüzde çok fazla durması, Allah sonra incilim çıkıyordu az kalsın. Durması yüzünüzü tahriş eder. Bayağı iyi kurudu ve gözeneklerimin gerçekten de görüyorum ama size gösteremiyorum. Bak şöyle. Kanka görünmüyor. Neyse yüzüme yıkıyorum. Keşke gösterebilsem şu siyah noktaları nasıl vakumladığını. Böyle iyice güzelce yıkıyorum ve çok kolay bir şekilde çıkıyor. Ben de birkaç tane daha kil maskesi denedim. Onlar o kadar zor çıkıyor ki arkadaşlar. Bu çok kolay çıkıyor ama böyle oluyor suratınız yani. Kil maskeyi çıkardım şöyle. Bak gerçekten de bayağı bütün Siyah noktalarım gitmemiş ama burnum o kadar pürüzsüz ki ve de yani çok küçülmüşler. O yüzden zaten yokmuşlar gibi gözüküyorlar. Şimdi cipsimi yemeye devam edeceğim ve yıkarken maskeyi telefon yere düştü ve azıcık ıslandım. O yüzden videoyu geride kesmek zorunda kaldım. Ama gerçekten de bayağı güzel oldu. Bu zaten bende olan bir şey. Yani bunu bakmayın. Burnum o kadar pürüzsüz oldu ki çok beğendim. Biraz bu abur cubur şeyini yedikten sonra bu pirinç maskesi vardı ya, onu yapacağım. Sonra da saç bakımına geçeceğiz. Arkadaşlar ben abur cuburları bitirdim. Bir tane de bu küçük kekstra mıydı? Neydi? Dur. Merak ettim adını ya. Kekstra. Kolayı falan da içtim, bitirdim. Şimdi o pirinç unu maskesini yapıp video yarım kalmıştı. Onu izlemeye devam edeceğim. Saat zaten saat 8, çok çok da değil ama 2 saat sonra yatacağım zaten. Erken yani. Pirinç maskesini yapıp izlemeye devam edeceğim. Pirinç maskesinden sonra büyük ihtimalle saçımı yaparım. Daha biter yani. Daha ne yapayım yani? Daha ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Tamam, kudurmayalım. Şimdi termosla bu tabağı götürüyorum. Pirinç unu maskesini buzdolabına alıyorum. Yapıyoruz ve çok güzel oluyoruz. Ben maskeyi yaptım ama size videoyu çekmeyi unutmuşum. Böyle şu şekilde maske yaptım. Bir 10 dakika, 10-15 dakika boyunca bunun kurumasını bekleyeceğim. Çok da kurumasını beklemeyeceğim. Yoksa kil maske yaparken de söylediğim gibi yoksa yüzümü tahriş edebilir. O yüzden videonun kalan kısmını izleyeceğim. Sonra zaten kurumuş olur büyük ihtimalle. Yüzümü yıkayıp saç bakımımıza geçeriz ve sonra videomuzu bitiririz. O zaman ben videoyu izleyip geliyorum. Yani maske de kurusun. Yüz maskesi kurumuş. <laughs> Şimdi bunu yıkayıp geliyorum ve saç bakımına başlıyoruz. Sonra hani yüzüme nemlendirici, serum gibi şeyler süreceğim tabii ki de. Terliklerimi aradığımdan değil mi? Neyse şimdi maskeye bakıyorum, iyice kurumuş. Şimdi yıkayıp geliyorum. Yüz maskesini yıkadım. Gerçekten de işe yarıyor ama bakın yüzüm ne kadar beyazlamış. Şimdi saç bakımı yapacağım. Sonra da videoyu kapatacağım artık yani bir zahmet. Yarın okul var. Video izleyeceğim. Bu arada hani saçımı yaparken bu sefer sohbet edeceğiz. Hani hemen yapayım geleyim demeyeceğim. Arkada ışık geliyor, o yüzden böyle duramıyorum. Hep böyle durmak zorundayım. Tarağımı alıyorum. Bir saniye şu kozmetikini kapatayım. Arkadaşlar bilmeyenler için ben LGS öğrencisiyim. Tamam. Saçım da bayağı yıpranmış, toplayıp ettim ya. Milka'nın bu sütünü. Arkadaşlar ben bilmeyenler için tekrar söylüyorum. Ben LGS öğrencisiyim. Tamam mı? Bu yüzden ben hedefim var, tamam mı? O yüzden dershaneye yazıldım. Ve benim bir tane arkadaşım var. Bizim Dershanede her iki haftada bir deneme sınavı alıyoruz. Yani LGS örneği gibi bir şey alıyoruz. Deneme de yani aynı şey oluyor. Çözüyoruz ve ben matematik asla yapamıyorum. Mesela test kitabı verin. Oradakileri yapabilirim ama denemelerdekini yapamıyorum. Bu yüzden de çok sinirleniyorum. Ya da mesela soruda mesela cevap mesela yapabiliyorum ama şıklarda cevabı bulamıyorum. Ya da yanlış çözüyorum soruyu. Yani sonra çözdüğümde boşa gidiyor yani. Eğer doğru yapsam da diyorum ki acaba yanlış mı, işaretlemesem mi diyorum. Saçım ne kadar yumuşak oldu görüyor musunuz? Bunun yanında. Gel, kamerada şu an fark edemiyorum ama bu kadar yumuşak ve güzel ki şu an. Neyse yani siz ne yapmamı önerirsiniz? Ben cidden bilmiyorum ve bu durum beni çok üzüyor açıkçası. Benimle aynı seviyede olan bile arkadaşım artık 10 net falan geliyor. Benim hala 2-3. Beni çok sinirlendiriyor ve üzüyor. Derslerimin çok iyi olmasına rağmen böyle olması beni çok sinirlendiriyor. Saç bakımı dediğim ve yaptığım şey. Ama bu da bir bakım yani. Yani saçınız... Ben açıkçası saçımı kesmeyi düşünüyorum nedense. Ama kısa kesmeyeceğim. Bir yan diyorum ki saçım keşke azıcık daha uzun olsa diyorum. Bir yandan da diyorum ki şuradan falan kestireyim diyorum saçımı. Bilmiyorum ama ben kısa saç seviyorum hem de. Şimdi hemen şöyle seninle saçımı tarıyorum. Böyle güzel saçımı tarıyorum ve sonra yüzümü nemlendirici serum sürüp videomuzu bitireceğim. Arkadaşlar saçımın bakımını yaptım, böyle çok güzel sağlıklı saçlarım oldu. Şimdi gidip nemlendirici, serum gibi şeyler süreceğim. Bunu da alıyorum yanıma. Yani öyle arkadaşlar, yani netlerim artmıyor ve üzülüyorum bu yüzden cidden. Bunu da yerine koyayım hemen. Cidden yani ama soruları çözebiliyorum. Ama şıklardan cevap yok. Çok sinirleniyorum bu yüzden ve arkadaşım da benimle aynı şey dedi ve bu denemede bugün olduk arkadaşlar. Böyle 9 doğru yapmış. Bizim için çok fazla çünkü biz 2-3 doğru yapıyorduk normalde yani. Durun burnuma da süreceğim. Burnum çok kuruyor, değişik oluyor. Ve bu nemlendirici o kadar iyi geliyor ki arkadaşlar. Vivifi'nin. Gerçekten de burun bölgemde bir şeyler oluyor ve sürdüğümde hemen geçiyor. Gerçekten de çok güzel.
Neyse yani açıkçası bilmiyorum. Yani onun netleri artıyor, benimki hala artmadığı için çok üzgünüm yani ve LGS yapamıyorsam LGS'de ne yapacağım yani. Gerçekten de inşallah netlerim yükselir. Bir dahaki şeyde görüşeceğiz arkadaşlar. Ve ben sinirleniyorum yani soruları yapabiliyorum, çözüm yapabiliyorum ama sorunun cevabı çıkmıyor şıklarda. Ya da yanlış çözüyorum. Gerçekten de sinirleniyorum ve daha ilk başlardayız. Evet belki yükseltiriz diye kendimi avutuyorum ama arkadaşımın netleri bu kadar artmışken benimki neden artamıyor ve açıkçası onu kıskandım. Cidden. Arkadaşlar böyle bakımımız böyle oldu. Böyle saçım daha çok bakımlı. Böyle güzel olduk. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve bu tarz içerikler için kanalıma göz atmayı unutmayın. Ve tatil vloglarını kesinlikle izleyin. Gerçekten de çok güzeller. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.